Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda Arduino kullanarak ekrana bir şeyler yansıtmayı göreceğiz sizlerle beraber. Ee, burada kullandığım O L E D ekranı, aslında bu videoda tamamen ekranı nasıl Arduino'ya bağlıyoruz onu göreceğiz. Ee, kullandığım kütüphaneleri size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şu an kullandığım ekran bu şekilde, bütün her tarafı çalışıyor. Ben ilk başta kullandığımda bazı hatalar almıştım. Onları size de göstereceğim. Bu tarz hatalarla karşılaşanların ne yapması gerektiğini de söyleyeceğim. Kullandığım malzemeler çok basit. Burada Arduino Nano, e, i iki C O L E D aldım. dört pinli arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. Hemen yakınlaştırıyorum. E, sonra dört tane de jumper'ım var. Burada gördüğünüz gibi bağlantı noktalarını hemen gösteriyorum. Zaten onları yazarım da yorum satırına, açıklama kısmında. V C C yani şuradaki bağlantıyı beş volt olarak ayarlıyorum. Topraklamayı topraklama yaptım. O ardından burada arkadaşlar A dört ve A beşi buradaki, e, diğer pinlere bağlıyoruz arkadaşlar. Ekran nasıl kullanılıyor onu hep beraber göreceğiz. Şimdi bilgisayar ekranında kodlamayla devam edelim.
Evet, donanım olarak gördüğümüz devrenin bir de kodsal kısmına bakalım. Şimdi benim kullandığım devredeki ekran bu ekranlardan biriydi. dört pinli olacak. i iki C O L E D diye geçiyor. E, bu tarz e, ekranlardan aldıktan sonra arkadaşlar e, devreyi kurabiliriz. Şimdi bu ekranı kapatıyorum. E, bu ekranlarda kullandığımız kütüphanelerden bahsetmek istiyorum. Şimdi normalde, hatta benim aldığım hatayı da şu tarz olduğunu size gösterebilirim. Benim de bu şekilde e, devrenin sadece şu üst kısmı çalışıyor. Bu alt kısmı, ha, bu hata değilmiş, bu kodmuş. Yani benim hataydı, direkt vermiyordu. Onu da göstereceğim size. Ee, onun da şu kütüphaneyi kullanıcı oldu. Genelde arkadaşlar bu kütüphaneyi yönlendiriliyor. Eğer sizin ekranınızda çalışıyorsa okey. Bu kütüphaneyi kullanarak devam edebilirsiniz. Ama benim karşılaştığım hatayla karşılaşırsanız hemen alternatif bir kütüphane önereceğim. Şimdi arkadaşlar bu kütüphaneleri nasıl indiriyoruz? Ne yapmamız gerekiyor? Nasıl ekliyoruz? Hemen ona geçelim. Şimdi Android'i şey Android demişim. Arduino'yu indiriyoruz. Arduino'yu indirdikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi e, kodu açıyoruz. Yani Arduino'yu normal açıyoruz. Fakat Arduino'yu açtıktan sonra kütüphaneyi nasıl ekliyoruz? E, dosyadan açmamız gerekiyor. Bunu da hemen ben açtım, size göstereceğim.
Şurada kütüphaneler kısmını bulmamız lazım. Yani bu Arduino'yu klasör olarak açacağız. Ardından kütüphanelerini bulacağız. Sonra arkadaşlar hemen internette bunu indiriyoruz. Zip şeklinde. Ardından bu indirdiğimiz e, kütüphaneyi çıkarıyoruz zip'in içinden ve bu kütüphaneler içine kopyala yapıştır yapıyoruz. E, diğer alternatif kütüphaneyi de indirelim. S H bin yüz altı benim şu an kullanıp da çalıştığım kütüphane bu arkadaşlar. Şu çalışmadı. Eğer bu çalışmıyorsa bunu kullanabilirsiniz. Hemen bir alternatif olarak bir kütüphane ekledim. Şimdi bunları indirdikten sonra Arduino'ya geliyorum. Arduino'da arkadaşlar örneklere geliyorum. Şimdi burada dahili olan zaten e, kütüphaneler var. Ekstra olarak benim eklediğim kütüphaneler bunlar. Şimdi burada eğer bu kütüphaneyi kullanırsanız altmış dört i iki C'yi seçerek direkt otomatik bir kod örneği gelecek size. Ondan sonra bunu işte ekran ayarlamaları falan var. E, hemen onları göstereyim size. Şu an kullanılan arkadaşlar altmış dört değil mi? Hemen bu kütüphanenin içine giriyorum. Ekran ayarlarıyla oynayacağız. Şu an S S D bin üç yüz altının içindeyim. Burada arkadaşlar şunu, e, açmamız lazım. Bir normal text edit şeklinde bir açayım. Evet, şimdi burada arkadaşlar o kütüphanenin içindeki bir dosyanın içine giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi iki tane slash yorum satırını almak demektir. Biz normalde altmış dördü açmıştık ama altmış dört piksel burada gördüğünüz gibi yorum satırında ve otuz iki piksel yorum satırında değil. Yani şu an otuz ikiye göre çalışıyor. Biz tam tersini yaparız. Bunu yorum satırına alır. E, bunu da yorum satırından çıkarırız. Şayet böyle yaparsak altmış dört piksel olarak ayarlayabiliriz ve ona göre kütüphanemizi çalıştırabiliriz. Sonra şuraya bastığınızda arkadaşlar direkt yüklüyoruz. Şimdi ben diğer kendi kullandığım kütüphaneyi anlatacağım size. Ee, bunu kapatıyorum. Tekrar dışına çıkıyorum. Şimdi benim kullandığım kütüphane şu S H bin yüz altı. Onu da yine şu şekilde hemen dosya diyorum. Örnekler diyorum. Burada gördüğünüz gibi buradan arkadaşlar i iki C'yi açıyorum altmış dört. Direkt bunu açıp arkadaşlar şunu kapatıyorum. Bunlar sadece örnek bir kod. Ee, sizin kendi yazacağınız kodlarda sadece şu kısımları eklemeniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten, e, bu kütüphanelerle yapacağım örnekleri size anlatırım. Daha detaylı hani ileride videolar gelir diye düşünüyorum. Örnek kod bu. Bunu yüklediğimizde arkadaşlar videodaki görüntüyü elde edeceğiz sizinle beraber.
Evet, elde ettiğimiz görüntü bu arkadaşlar. Diğer e, bozuk ekran görüntüsü değil de sağlam ekran görüntüsünü bu kütüphane ile sağladım ben. Siz hangi kütüphaneyi kullanırsanız onunla devam edersiniz arkadaşlar. Bu videomuzda O L E D ekranını gördük. Arduino Nano kullandık ama Uno da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani biraz Arduino serimizde gelmek üzere.
Evet, burada da arkadaşlar o ilk denediğim kütüphanenin bozuk halini görüyoruz. Ekran bir türlü çalışmıyor. Böyle dörtte biri kadar çalışıyor. Bağlantılarını kontrol etmiştim. Tabi bu sefer kullandığım Arduino Uno'ydu. Acaba hani Arduino'lardan dolayı mı değişiklik sağlıyor diye. Ama onunla alakası olmadığını gördüm. Alternatifini de size sundum. Bunun gibi bir hatayla karşılaşan arkadaşlar diğer kütüphaneyi kullanabilir.